Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on bin kupa olacağım. Ve daha temin bakın on yüklü Poco ve on yüklü ne vardı? Bibi vardı sanırım. Kayra'nın da sıfır yükü, bir yükü vardı. İkisini de aldı biliyor musunuz?
Kodla.
Evet.
Bak arkadaşlar şimdi size anlatacağım çok komik bir hikaye var. Şimdi Brawl Stars'ta ben savaş topu oynuyorum. Karşı takımdaki hepsi adı Pro. Pro koyunca isminiz, siz kendiniz Pro mu oluyorsunuz diyorum. Ama oyundaki gerçek adım Mortis Pro'su.
Aa, Kayra çok büyük hata. Çünkü sesini kısmam lazım yoksa oyunda şey olacak.
Kalın.
on altı kupa yükseldi. Ay! dokuz bin sekiz yüz
on iki kupa. on iki bin kupa. Ay on iki bin diyorum lan, on iki kupa.
<laughs> on iki bin mi? O zaman oyunun bir saniye senin sesini açayım Discord'da. Oyunun sesini kısayım. Arkadaşlar e, oyunun sesinden benim sesim anlaşılmıyorsa çok özür dilerim cidden. Yapacak bir şeyim yok yani.
<clears throat> Bu reklamlar. Arkadaşlar benim Kıyret Gaming diye bir K Y R diye K, K Y R Gaming diye bir tane kanalım var. En son üç yıl önce video attım. O mazide kaldığı için kanalıma abone olursanız belki yeni bir yeni bir Roblox videosu gelebilir.
Kayra Gaming değil mi o? Kayra Gaming değil mi? Kayra. Bizim zaten anlatmaya çok gerek yok da. Bizim e, kanalın yarısı şuraya desteği zaten.
<laughs> Aynen. Oğlum ben zaten evdeki bütün telefonlardan bağlanırım o köy.
Evet ben de.
Bak Ege üç kişi var. üç kişi de <laughs> şey üç kişi de o bilmediğim kişi yani. E, geri kalanı full.
Abi bir saniye dokuz kupa kastım. Evet. Bu el, bu el bitince on bin kupa oluyorum. Eğer bu eli kazanırsak on bin kupayım. Ve yarın iki mega kutu.
iki bu elde arkadaşlar Ege arkadaşlar Ege bu elde iki ve üstü olursa
Bakın. Arkadaşlar bakın. Yarın da yani videoyu yani şu an biz gece birde bugün çekiyoruz. Yani işte neyse artık o ya.
<laughs> arkadaşlar beyin patlaması, buraya beyin patlaması efekti koy.
Siz şu an izliyorsunuz ya. Biz bu videoyu dün çektik. Ama yarın açacağım bugün yani. Bugün yarın olduğunu düşünün.
Ege bak dün bugün olsaydı yarın ne ne zaman olurdu?
Ee, evet on bin kupayım. Arkadaşlar yarın iki mega kutu açma şeyi gelecek. on bin kupayım. Dur oyunun sesini açacağım. Bu sesi duymam lazım.
Şimdi atacağım mı?
Açmayacağım şimdi. Yarın iki mega kutu. on bin kupa.
On bin!
on bin altı kupa. Arkadaşlar bakın. Yarın hem bu mega kutuyu açacağız. Hem de bu mega kutuyu açacağız. Ve iki tane mega kutu açmış olacağız.
Arkadaşlar, arkadaşlar yarın ben de mega kutu açacağım Ege ile birlikte.
Ay Kayra. Açayım mı lan şimdi?
Bence aç ya. İçimde kaldı benim ya.
Benim de içimde kaldı. Açacağım. on bin kupa.
Ege dur ekran paylaşayım.
Tekrar paylaşamadım. beş yazdım. Puh, ağzına tüküreyim ya. O kadar on bin kupa oluyor diye beş yazıyor.
Neyse ya. Neyse yarın. Yarın yazar yarın.
Evet.
Yarın. Oğlum bu arada şaka mı kaldı? beş yüz yetmiş altı.
Bugün tam tamına beş yüz kupa kastık arkadaşlar. Bir de yarın şu gördüğünüz mega kutu açacağız.
Oğlum iki bin. Arkadaşlar biz daha buna başlamadan önce ben daha iki bin üç yüzdeydim. Şu an iki yüz elli yetmiş altı kupa.
Evet. Bakın arkadaşlar biz kasmaya başlamadan önce Kayra iki bin kupaydı. Şu an iki bin beş yüz yetmiş altı kupa. Yani düşünün. beş yüz kupa kasmıştı. beş yüz yetmiş altı. on bin kupa oldum. Ama bir şey çıkmadı ya.
Ege şey mi yapsak lan? Ege şey mi yapsak? <clears throat> Bir de kupa sezonu bitecek ya.
Evet.
Kupa sezonu da bak bunları biriktirelim. Kupa sezonu da açarız.
Aa olabilir. Ama daha dört gün var. Ben dört günde ne yapıyorum ya?
Ben de direkt elime geleni açarım böyle. Bir anda kendimi orada vururum.
Evet.
Ege bir de işinden yedi yazarsa <clears throat> yaparım.